bin sekiz yüz seksen altı Amerikalı eczacı Pemberton, Coca-Cola'nın formülünü buldu. bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'nın hükümet merkezi ve başkenti olması kararlaştırıldı. bin yedi yüz doksan iki A B D'de bugün Beyaz Saray olarak bilinen binanın temeli atıldı. iki bin on Şili'deki maden kazasında yer altında mahsur kalan otuz üç madenci altmış dokuz gün sonra sağ olarak kurtarıldı. bin sekiz yüz kırk beş Teksas'ta yapılan referandumla A B D'ye katılma kararı alındı. Claudian Hanedanı'nın beşinci ve son Roma İmparatoru Nero, büyük amcası Claudius tarafından tahtın varisi olarak evlatlık edilmiştir. Nero, İmparator Claudius'un ölümünün ardından on üç Ekim elli dörtte Roma tahtına oturmuştur.
Yaparım bilirsin. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım ben.
bin dokuz yüz altmış sekiz Avustralya'ya ilk Türk işçi kafilesi hareket etti. bin dokuz yüz doksan beş Prag'daki Dünya Güreş Şampiyonası'nda seksen iki kiloda Hamza Yerlikaya dünya şampiyonu oldu. bin dokuz yüz kırk üç İkinci Dünya Savaşı. İtalya'da Mussolini'yi devirip başa geçen yeni hükümet taraf değiştirdi ve müttefik devletlerle ittifak oluşturarak Almanya'ya savaş ilan etti. bin yedi yüz yetmiş üç Fransız astronom Charles Messier Girdap Gökadası'nı keşfetti. bin dokuz yüz yetmiş iki Sovyet Hava Yolları'na ait Aeroflot tipi bir yolcu uçağı Moskova yakınlarına düştü, yüz yetmiş altı kişi öldü. bin dokuz yüz yetmiş altı Bolivya'da hava yollarına ait bir kargo uçağı Santa Cruz'a düştü. doksan yedisi yerde ve çoğunluğu da çocuk olmak üzere yüz kişi öldü. bin sekiz yüz seksen dört Greenwich Gözlemevi'nden geçen meridyen sıfır derece ve uluslararası zaman kuşakları için başlangıç noktası olarak kabul edildi. İngiltere Kraliyet Rasathanesi adıyla bin altı yüz yetmiş beş yılında İngiltere Kralı ikinci Charles tarafından kurulmuştur.